Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tereyağlı, çok nefis peynirli bir börek tarifi vermek istiyorum. Bu da yine pratik tarifler arasında. Pratik diyorum çünkü önceden hazırlayıp buzdolabına atıyorsunuz. İster akşamdan yapın, sabah kahvaltıya pişirin. Nefis oluyor. Elinizin altında hazır bir börek olmuş oluyor. Şimdi gereken malzemeler: 3 adet yufka, 3 adet yumurta, birinin sarısını üzerine ayırdım. 100 gram kadar eritilmiş tereyağı, 1 su bardağı süt, 1 küçük çay bardağı sıvı yağ. İç olarak ben normal beyaz peynir kullanacağım. Şöyle orta boy bir tepsiyi yağladım. Şimdi ilk önce yumurtamı çırpıyorum. Daha sonra sıvı yağımı ekliyorum ve tereyağı. Son olarak da sütümü ekliyorum. Yufkaları ıslatacağım sos hazır. Artık yapmaya başlayabilirim. Her börek tarifimde söylemiştim. Ben yufkalarımı taze Türkiye'den getiriyorum. Haliyle buzluktan çıkardığım için şekilleri biraz bozulmuş olabiliyor. Yufkaları ortadan ikiye kesiyorum uzunlamasına. Şu şekilde 2 adet yarım yufkam var. Şimdilik bir kenara alıyorum. Hepsini hazırlıyorum. Şimdi bir yarım yufkayı alıyorum. İlk etapta sosumuzla her yerini ıslatıyoruz bir güzel. Her yeri ıslanmış olması lazım. Bu çok önemli. Evet, bu şekilde ıslattıktan sonra şu uzun kısmına peynirimi koyuyorum. İç harcı olarak istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben bugün peynirli yapmak istedim. Şimdi dikkatli bir şekilde ince şekilde bir rulo yapıyoruz.
Avrupa'daki arkadaşlar da yapabilir bu tarifi. Yani Avrupa'daki yufkalar da olur. Çünkü ıslatarak yaptığımız için problem olmaz. Şu şekilde rulo yaptıktan sonra bir ucundan başlayarak rulo yapıyoruz kendi etrafında. Ve tepsimizin ortasına yerleştiriyoruz. Diğer böreklerimizi de etrafında dolayacağız. Tüm yufkalarımı artık aynı şekilde yapıyorum. Böreğimin bitmiş hali böyle. Şimdi bu kalan sosuma ayırdığım yumurta sarısını döküyorum. Çok az bir çırpıyorum bunda. Ve böreğimin üzerine bu sosu döküyorum her yerine gelecek şekilde. Son olarak üzerini streçliyorum ve buzdolabına kaldırıyorum en az 3-4 saatliğine. Yani başta da söylemiştim, eğer zamanınız varsa akşamdan yapın, sabah kahvaltıya pişirin. Öyle de çok pratik oluyor ve çok lezzetli oluyor. Güzelce streçleyip buzdolabına koyuyorum. Şimdi 3-4 saatliğine buzdolabına kaldırıyorum artık. Böreğim 3-4 saattir buzdolabında bekledi. Mümkünse siz bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Daha da lezzetli olur. Şimdi 200 derece ısıttığım fırına veriyorum artık. Üzerine tekrar yumurta sarısı sürmeme gerek yok. Çünkü sosumuz da vardı. Gördüğünüz gibi. Şimdi alt üstü güzelce kızarana kadar 200 dereceli fırında, ısıtılmış fırında pişiriyorum. Böreğim pişti. Mis gibi kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi biraz soğumaya alıyorum. Bu şekilde dilimleyemem. Üstü çıtır çıtır tereyağından dolayı. Şimdi sıcağıyla üzerine temiz bir bez örtüyorum ve soğumaya alıyorum. Böreğim soğudu artık. Ilık yani. Şimdi dilimleyip size içerisini göstermek istiyorum. Dışı hafif çıtır, içi ise yumuşacık. Henüz sıcak tabii benimki. Gördüğünüz gibi nefis.
İçerisi yumuşacık. Üzeri ise hafif çıtır. Çok kolay, çok pratik bir börek tarifi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Böylelikle her yüklediğim videodan, tariften haberiniz olmuş olur. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.